Sıdıka, kız bu tartın ayarıyla mı oynadın sen ha? Ay fazla gösteriyor beni anacığım.
Cebinde çikolata olmadığından emin misin anne? Çıkart da öyle tartıl istersen. <laughs>
Dalga geçme kız anneyle. Sıdıka, kız bunun kumaşı mı bozuk acaba ha? Ay defolu falan olmasın.
Canım ne olacak kilo aldıysan böyle şeylere verecek param bol nasıl olsa. Yarın gider bir beden büyüğünü alırsın. Gerçi normalde bir beden küçüğünü alman gerekirdi ama böyle löp löp atıştırınca ancak bu kadar oluyor işte.
Ay sen kendine bak bir kere salak karı. Ay daha bu yaşta maşallah römork takmış kamyon gibi. Popon yirmi santim arkandan geliyor.
Senin kalbinde yağ bağlamış anne. İnsan hiç kızına böyle moral bozucu bir laf eder mi?
Sıdıka, Safiye, evde misiniz kız?
Aa, babam niye erken geldi anne?
Alo! Ha canım! Ne oldu lan? Dediğim gibi vurdunuz mu adamı? Merhaba canım. Ha! İyi güzel güzel iyi ettin lan. Baba şimdi ne yap biliyor musun sen? Ee, sen, sen yakalan artık. Ha yakalan yakalan. E teslim ol. Vallahi ciddi söylüyorum lan. Şimdi kamuoyu neyin tepki duyar. Biliyor musun? Yani yani niye yakalanmıyor diye şikayette bulunurlar. Ha. Evet evet. Evet canım sen yakalan yakalan. Hadi canım öptüm. Hadi görüşürüz öptüm. Efendim nasılsınız yenge? Oğlum öpsene yengenin elini. Maşallah Zekeriya'cığım. Evin pek de güzelmiş ha. İçinde hazır rehinesi de var.
Rehine değil kardeş, adı Sıdıka. Zekeriya, ne oluyor anacığım?
Sen dur Zekeriya. Ben izah ederim güzelim. Yenge, benim adım Tengiz Tetik. Mafya babası Tengiz Tetik. Hapisten yeni kaçtım da Allah'ın izniyle birkaç gün burada saklanacağız.
Aa, ne münasebet canım, olmaz öyle şey. Zekeriya, el herifleri niye eve getiriyorsun sen? Hı?
Zekeriya! Yengenin sinirinden pek bahsetmedim bana. Kendisini arada bir dövmek lazım bu durumda.
Aman Tengiz Bey, siz ona bakmayın canım. Yani yabancı görmeye alışık değil de huylandı biraz ya. Safiye, kız çeneni kapat da git hadi yorgunluk kahvesi yap Tengiz Bey. Kendisi bu sabah hapisten kaçtı.
Hadi anne.
Hadi sana kız, yürü.
Kız bana bak. Ben şu Gonca Gül'ü falan arasam da Şonli Bey'e haber verse, toplaşıp gelseler.
Anneciğim ne diyorsun ya? Ninja minja kâr etmez bu heriflere. Görmüyor musun? İkisinin de belinde silah var. Kendiliklerinden gidene kadar bekleyeceğiz artık.
Kız yataklık mı edeceğiz elin mafyasına ha? Kız hukuk devleti burası.
Yataklık mataklık değil anne ya. Adam bize ağzıyla rehine dedi, duydun.
Şşt!
Hem yakalatsan ne olacak ki? Baksana ayaktan vurdurma özel hattı açmış. Sağ sola emir verip sürekli birilerini vurduruyor. Bana bak, kilonu arttırıyor diye ayağından vazgeçtin galiba.
Biz de yakalatmayız kız.
Heh, şurada fare zehri vardı. Kahvesine katalım. Direktman ölsün adam.
Aman git anne ya. En aşağı üç yüz tane tetikçisi vardır. Zehirli zehirli bitmez bu herifler.
Pusalım mı yani Sıdıka? Olmaz öyle şey kız. Hesap soralım. Heh, mafyayı mafya yapan senin gibi zihniyet. Susma kız. Sustukça sıra sana gelecek. Vallahi ben o herifi doğrayıveririm adamı.
Yapma şöyle anne ya. Görecekler şimdi. Bak kendine acımıyorsan abimle bana acı. Gencecik insanlarız.
Canım yanlış numara çevirmişim işte. E sen ne diyorsun ya, kalkıp da karşındakini vuruyorsun ki? Yahu ben vur diye kendi adamıma talimat verdiğimi zannediyorum. Hadi hadi tamam tamam. Hadi kapat şu telefonu. Canımı sıkma. Hadi hadi öptüm hadi. Allah Allah. Ulan ne kadar da meraklılar vurmaya ya. Hemen pat. Kaç attın Zekeriya'cığım?
Düşeş geldi Tengiz Bey.
Ha?
Düşeş.
E bana seyyek gibi geldi.
Vallahi düşeş.
Zekeriya'cığım sen istersen gene seyyek oyna. Çünkü senin için hayırlısı odur.
Şey, tabii Tengiz Bey. Sesimi kıracağım.
Yürü dedim lan sana. Bıraksana ya. Bunu kapının önünde buldum Tengiz abi. Ne yapayım?
Samet!
Tengiz Bey, o bizim oğlumuzdur. Zararsızdır kendileri ya.
Tamam, bırak çocuğu.
Ay Samim. Ay çocuğum.
Sen kusura bakma Zekeriya'cığım. Bir türlü öğretemedim bunlara kibar olmaya. Yani hayvan geldiler, hayvan gidecekler. Hayvan olan hayvanlar.
Öyle bu, bu adamlar kim anne ya? Hem niye bu adam benim pijamamı giymiş ya?
Bir şey yok çocuğum. Ben mafya babasıyım. Sizi rehin aldım. Sakin ol, panik yapma. Çok teşekkür ederim canım. Zekeriya ben kaç attım? Düşeş. Değil mi?
Düşeş Tengiz Bey, düşeş.
O zaman iki düşeş, iki, daha iki. Demek sen ninjasın ha? <laughs> Her türlü öldürücü darbeyi bilirsin değil mi?
Evet bilirim ama bizim felsefemizde şiddete yer yoktur amcacığım. He?
Bırak oğlum sen felsefeyi falan da bana tetikçi yazıl. He? Seni özel işlerimde kullanırım. Bana bak lan. Sen hiç gazeteci vurdun mu? Ha? <laughs> Aman, aman öyle bir keyifli iştir ki ha. Bütün gazeteler, televizyonlar senden bahseder ha.
Aa, aa, katiyen olmaz ya. Hayır benim oğlumun bir mesleği var zaten. Hem tetikçi olsun diye doğurmadım ben onu. Tamam mı?
Sıdıka, telefona bak kız. Ee, e, şey, e, telefona bakmamızın bir sakıncası var mı acaba Tengiz Bey?
Aman Zekeriya'cığım ne sakıncası olacak ki? Yalnız öyle telefonda imdat! İmdat isteyerek keyfimizi bozmayalım değil mi? Bak kızım bak telefona.